Evet arkadaşlar, şimdi soruya baktığınız zaman bir sayfa soru. <clears throat> Yani sizi korkutmak için yapmışlar arkadaşlar. Korkuyor muyuz? Korkmuyoruz, korkmayacağız. Basit. Niye? Çünkü bir domino oyunu gibi hatırlayın. Eşit olan, özdeş olanları birbirine yakın koymuş. Burada x kare eksi 8x artı 16 yazıyorsa bu ifade kimin karesi? Şuradan x gelir. Burada artı 16 dediği için 4 gelir. Buradan x, buradan 4 gelecek. Şurada da eksi olacak. O zaman bu x eksi 4'ün karesi. Özdeş olan x eksi 4. X eksi 4'ün karesi diyorum şöyle arkadaşlar. Sonra diğer tarafımıza bakıyorum. X kare eksi 16. Arkadaşlar üçüncü özdeşliğimiz 2 kare farkı. Nasıl açılır? X eksi 4. X artı 4. Üçüncü özdeşlik olduğu için. Şimdi şıklarımıza hızlıca bir bakalım. Bakın sarının sol tarafı x eksi 4'ün karesi olması lazım. Değil, değil. Doğru, doğru. Mavinin sağ tarafı x eksi 4, x artı 4, x eksi 4, x artı 4. Doğru mu? Doğru, tamam. Yani ya A ya C cevabımız. Sallayalım gitsin. Tabii ki öyle değil arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bu buraya gelen yerlerin de birbirine özdeş olması gerektiğine bakıyoruz. Dağıttık. X kare eksi 9x. Aynı mı? Burayla bura. Aynı. Bakın. Ama buraya bakalım. Şu gördüğünüz gibi x kare eksi 9. Aynı mı? Değil. O zaman bu da gitti. Cevap Adana.